Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde hosting alabileceğiniz çok güzel bir yöntemle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de tamamen ücretsiz bir şekilde hosting alabilirsiniz. Videonun başındayken de kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. O zaman fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi faaw nokta net. Açıklamalar kısmında bu sitenin linki bulunmakta. Sizler de bu site içerisinden isterseniz uygun fiyatlı hosting hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. İsterseniz de uygun fiyatlı domainlerden de satın alabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla şu anda burada V D S hizmeti ve kurumsal bölümde bulunmakta. İsterseniz buraya kendiniz de göz atabilirsiniz. faaw nokta net sitesi şu anda B T K onaylı olduğundan dolayı kurumsal olsun, kişisel olsun yapacağınız web sitelerin hostinglerini buradan alabilirsiniz. Gayet profesyonel çalışan ve her türlü sizlere yardımcı olmaya çalışan güzel bir site. Fiyatlara bakarsak da gördüğünüz kadarıyla on iki T L'lik, yirmi dört T L'lik, kırk dört T L'lik ve elli dört T L'lik gördüğünüz kadarıyla burada dört tane paketimiz bulunmakta. Bu paketlerden en yükseğini sizler için ayarladım. Sizler de buradan benim vereceğim kod ile buradan giriş yaparak ücretsiz bir şekilde kurumsal hosting alabilirsiniz. Birazcık daha aşağı doğru kaydırdığımızda gördüğünüz kadarıyla şu anda kendinize buradan alan adı satın alabilirsiniz. Eğer hostingin ne demek olduğunu bilmiyorsanız hosting kişi ya da kurumlara ait olan web sitelerinin kesintisiz şekilde hizmet vermesine imkan sağlayan bir sistemdir. Yani bir web sitesi kuracaksanız hostinge yüzde yüz bir şekilde ihtiyacınız var. Bu hosting hizmetlerini de bu tür sitelerden satın alabilirsiniz. Benim şu anda en güvendiğim site faaw nokta net olduğundan dolayı ben bütün hostinglerimi buradan satın alıyorum. Sizler de sitenizin hızını ikiye katlamak istiyorsanız, hatta hız sınırlarını zorlamak bile istiyorsanız bu siteyi kullanabilirsiniz. Kullandığımız hostingler gayet uygun fiyatlı ve kaliteli olduğundan dolayı sizler de bu hostingleri satın alabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla şu anda herkes için maksimum güç, optimum performans diye burada sloganlarını belirtmişler. Buradan yorumları da görüntüleyebilirsiniz. Şu anda alt bölümde gördüğünüz kadarıyla canlı olarak takip ederim diyor. Buraya bakmamıza gerek yok. Nasıl hizmet alacağım bölümü bulunmakta. Buradan isterseniz kendiniz de yararlanabilir ve bakabilirsiniz. En alt kısımda da gördüğünüz kadarıyla hizmetlerimiz ve kurumsal bölümü bulunuyor. Eğer bir sorununuz olursa sağ alt bölümdeki gördüğünüz kadarıyla canlı desteğe bağlanabilir ve hemen sizler de destek alabilirsiniz. Hatta şöyle bir deneyelim. Tabi bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra cevap ara bölümü var. İsterseniz ilk öncelikle cevabınızı arayabilirsiniz. Yeni konuşma da başlatabilirsiniz. Başlattıktan sonra örneğin şöyle merhaba yazalım. Hızlı bir şekilde bizlere bağlanacaklardır. Evet, gördüğünüz kadarıyla daha dakika bile geçmeden bizlere hemen geri dönüş sağladılar. Fazla bakmamıza gerek yok. Buraya altı alıyorum. Şimdi sizlere siteyi tanıttığıma göre artık ücretsiz hosting almayı gösterebilirim. Birazcık daha aşağı iniyorum. Buradan istediğiniz hosting servisini seçebilirsiniz ve istediğinizi buradan bir aylık ücretsiz alabilirsiniz. Satın al bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Öncelikle buraya bir alan adı girmeniz gerekiyor. Ben alan adımı hızlı bir şekilde giriyorum. Evet, bağlamak istediğim domainimi buldum. Gördüğünüz kadarıyla şuradaki linki kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra siteye geri dönüyorum. Buradan mevcut bir alan adım var butonuna tıklıyorum. Eğer sizlerin yoksa buradan yeni bir alan adı alabilirsiniz. Buraya kopyaladığım şeyi yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da şöyle şuraları siliyorsunuz.
Bunu da siliyorsunuz. Daha sonrasında com nokta tr yazıyorsunuz. Nokta com nokta tr. Benim sitemin sonunda böyle olduğundan dolayı ben böyle yapıyorum. Sizler de aynı benim gibi yapmanız gerekiyor. Sonunda sadece nokta com varsa sadece nokta com yazıyorsunuz. Kullan butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz kadarıyla şu anda karşımıza böyle bir ekran çıktı. Limitsiz disk alanı, limitsiz gigabyte trafiğimiz bulunmakta. Limitsiz e-posta alabiliyoruz. üç adet domain barındırabiliyoruz. Gördüğünüz kadarıyla bayağı bir ücretimiz bulunmakta. İsterseniz aylık, isterseniz yıllık alabilirsiniz. Evet, sizler de devam et butonuna tıklayarak ödeme işlemlerine geçebilirsiniz. Buradan şimdi ücretsiz bir şekilde sizlere e, hostinginizi alabileceğiniz bir kod vereceğim. Bu kodu buraya yapıştırıyorum. Sizler açıklamalar kısmından da bulabilirsiniz, yorumlar kısmından da bulabilirsiniz. İsterseniz videodan bakarak da alabilirsiniz. Kodu onayla butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra birazcık bekliyorsunuz. Şöyle tekrardan tıklayalım. Sepetimiz tamamen sıfır olacak. Şimdi gelir zaten ekranımıza. Evet, gördüğünüz kadarıyla fiyatımız güncellendi. Şu anda sıfır T L ödeme yaparak buradan sizler de buradaki hostingi almış olacaksınız. Ödeme yap butonuna tıklıyorum. Buradan adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, telefon numaranızı ve kişisel bilgilerinizi doldurduktan sonra en alt bölüme gelerek siparişi tamamla butonuna tıklamanız gerekiyor. Ben hızlı bir şekilde buraları dolduruyorum. Evet, bütün ödeme yöntemlerini doldurdum. Gördüğünüz kadarıyla buradan sizler de siparişi tamamla butonuna tıklayarak siparişinizi doğrulayabilirsiniz. Şu anda bu ekranda birazcık bekliyoruz. Burada da sizlere herhangi bir sorununuz olursa direkt sipariş numaranızla destek talebi oluşturabilir veya canlı desteğe hemen bağlanabilirsiniz diyorlar. Sizler de bu şekilde yaptıklarımla birlikte ücretsiz hostinginizi alabilirsiniz. Evet, videoyu bitirmeden önce sizlerin de yararlanabileceğiniz ve işinize yarayacak çok güzel bir şey göstereceğim. Müşteri paneline git butonuna tıklıyoruz öncelikle. Sizlerin de siparişi onaylandıktan sonra cPanel'e giriş yap butonuna tıklayarak öncelikle cPanel'e giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında karşınıza gelen e-posta ekrandan e-posta hesapları bölümüne tıklayarak buradan kendi e-postanızı oluşturabilirsiniz. Oluştur butonuna tıkladıktan sonra buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Örneğin şöyle Murat yazdım. Yazdıktan sonra daha sonrasında bir şifre giriyorsunuz. İsterseniz buradan oluşturabilirsiniz. Buradan oluştur butonuna tıklayarak sizler de e-postanızı buradan kendinize özel oluşturabilirsiniz. Evet, diğer göstereceğim şey de öncelikle en alt bölüme iniyoruz. Burada gördüğünüz kadarıyla scriptler yer alıyor. Buradan sizler de otomatik ve hızlı kurulumla istediğiniz script'i seçebilirsiniz. Ben WordPress'i seçiyorum. Gördüğünüz kadarıyla bayağı bir burada OpenCart bulunmakta, galeri bulunmakta, bayağı bir script burada bulunmakta. Ben WordPress'i seçiyorum. Sizler de sitenizi WordPress üzerinden hızlı ve tek bir kurulum ile buradan kurabilirsiniz. Sayfaya geldikten sonra şimdi kur butonuna tıklayarak sizler de buradan gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Şöyle sizler için öncelikle bir doldurayım. Evet, buradaki ayarları yaptım. Sizler de burayı gördüğünüz kadarıyla H T T P S iki nokta üst üste slash slash yapıyorsunuz. Daha sonrasında buradan kullanıcı adınızı istediğinizi yapabilirsiniz. Ben admin olarak kullanıyorum. Buraya şifre bölümünde istediğiniz bir şifreye girebilirsiniz. Güçlü bir şifre girmeye dikkat gösterin. En alt bölüme geldikten sonra yükle butonuna tıklayarak sizler de buradan WordPress'inizi kurabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla bizim WordPress'imiz şu anda kuruluyor. Birazcık bekleyelim. Evet, gördüğünüz kadarıyla kurulumumuz başarılı. Sizler de benim yaptıklarımı yaparak WordPress kurabilirsiniz bu şekilde. Sadece bir birkaç tık ile gördüğünüz kadarıyla WordPress'imizi kurduk.
Videomuz bu kadardı. Eğer bir sorunuz sorununuz olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Benlik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.